Merhabalar, ben Doçent Doktor Ahmet Cemal Pazarlı, Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Sizlere bugün kliniğimize ait Ebus ve bronkoskopi işlemleri hakkında kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Bronkoskopi, bronkoskop adı verilen bükülebilir, yumuşak, ucunda kamera olan bir cihazın burun ya da ağız yoluyla hava yollarına iletilmesi ve hava yollarının görünebilir hale getirilmesiyle yapılır. Eğer hava yollarının içerisinde örneğin bir tümör gibi herhangi bir hastalığa ilişkin doku varsa ya da buralardan farklı yöntemlerle örnek alma amacıyla kullanılabilir. Radyolojik görüntülemelerde birçok anormal durumda ve bu anormal durumun hangi hastalığa bağlı olduğunu ayırt edilebilmesi için bronkoskopi yapılmaktadır. Ebus, bir diğer ismiyle endobronşiyal ultrasonografi, son yıllarda göğüs hastalıkları kliniklerinde kullanım sıklığı gittikçe artan bir bronkoskopik tanı yöntemidir. Endobronşiyal ultrasonografi, solunum yolları ve çevresindeki dokuların detaylı görüntülenmesini sağlayan bir tıbbi görüntüleme yöntemidir. Bu teknoloji bronkoskopi ve ultrasonu birleştirerek akciğer kanseri ve diğer solunum yolu hastalıklarının tanı ve evrelemesinde kullanılır. Bronkoskopide hava yollarının içerisini görmek mümkünken sadece bu yöntemle hem hava yollarının içerisine hem de hava yollarının dışında kalan hava yolları çeperine komşu olan göğüs içerisindeki örneğin lenf bezlerindeki tümör dokularını veya iltihabi dokuları görmek mümkündür. Endobronşiyal ultrasonografi işlemi öncesinde hastalarımızın ayrıntılı tıbbi öyküsü alınmakta ve fizik muayeneleri yapılmaktadır. Bundan sonra hastamızın radyolojik görüntüleri ayrıntılı bir şekilde incelenerek işlemin yapılacağı bölgeler belirlenmeye çalışılır. Ebus cihazı bronkoskopun ucunda bir ultrasonografi cihazının entegre edilmesiyle geliştirilmiş ileri teknik endoskopi prosedürdür. Bu işlemde optik kamera aracılığıyla hastanın bronşlarının içerisini hem de ultrason aracılığıyla bronş duvarının arkasında kalan yapıları görebilmekteyiz. Özellikle göğüs içerisindeki lenf bezlerinden ultrasonda görerek gerçek zamanlı görüntüleme eşliğinde biyopsi almakta mümkün hale gelmiştir. Bunun yanı sıra Ebus cihazımızla Kanser dışı lenf bezlerini tutan hastalıkların tanısında kullanılabilir. Örneğin tüberküloz, sarkoidoz dediğimiz nedeni bilinmeyen tüberküloza bağlı başka hastalık veya lenf bezlerinin kendi tümörü olan lenfomalar lenf bezlerini tuttuklarından Ebus adı verdiğimiz bu yöntemle kolaylıkla teşhise ulaşılabilir. Bu cihaz sayesinde göğüs içerisindeki lenf bezlerini genel anesteziye gerek olmaksızın herhangi bir ameliyat olmadan ulaşmak, örnek almak son derece güvenli bir şekilde yapılabilmektedir. Ebus işlemi genellikle otuz ila altmış dakika arasında sürmektedir. Fakat hastanın durumu ve alınan biyopsi miktarına göre bu süre bazen uzayabilir. Ebus işlemi sırasında hastalara lokal anestezi ve hafif sedasyon uygulanır. Bu nedenle işlem sırasında genellikle ağrı hissedilmez. İşlem sonrasında hafif boğaz ağrısı veya rahatsızlık hissedilebilir ancak bu belirtiler kısa sürede geçmektedir. İşlem esnasında hastamız solunum ve kalp fonksiyonları, özellikle oksijen düzeyi, tansiyon, nabız ve elektrokardiyografi gibi yöntemlerle takip edilmektedir. İşlem sonrası hastalar genellikle birkaç saat dinlendirilir ve ardından taburcu edilir.